Arkadaşlar hoş geldiniz. Dünya şampiyonu Ding Liren oldu ve bakalım bu oyunda neler olmuş. dört oyun oynayacaklardı Rapid ve e, ilk üç oyun beraberlikte sonuçlandı. Her iki tarafta risk almak istemedi ve dördüncü oyunda her iki tarafta risk alıyor ve oyuna E dörtte başlıyoruz. Nepomniachtchi beyaz, Ding Liren siyah, E beş oynanıyor ve at F üçten sonra at C altı. Şimdi burada fil B beş oynandı. Fil B beş ile birlikte İspanyol açılışı Nepo'nun sevdiği varyant oynanıyor ve A altıdan sonra fil A dört, at F altı ve kısa rok fil E yediden sonra şimdi D üç oynanıyor. D üç, B beş, fil B üç. Bu varyant e, ikinci oyunda da oynandı uzatmalarda. O yüzden her iki tarafta hızlı hızlı oynuyor burayı. D altı oynanıyor ve A dördün ardından şimdi fil D yediye gitti. H üç kısa rok ve fil E üçten sonra şimdi at A beşe gitti ve fil A ikiye çekiliyor. A dört piyonu boşta alındı ama bunun karşılığında da beyazlar çok hızlı şekilde taşları çıkabiliyorlar. At C üç oynandı ve at C altı oynanmıştı ikinci oyunda. Fakat bunu Ding Liren beğenmedi ve burada kale B sekiz oynadı ama Nepo buna çoktan hazır. Fil B bir oynuyor. Fil B bir varyantı hiç de beklenmedik bir varyant. Çünkü dikkat ederseniz filinizi çok kötü bir çapraza koyuyorsunuz ve fil B birden sonra Ding Liren düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor ve masada yalnız başına vezir E sekizi buluyor. Vezir E sekizden sonra Nepo hemen B üç oynadı ve hazırlığı var. B üçten sonra C beş oynandı ve bilgisayarın önerisi burada ilginç bir şah H sekiz, at G sekiz ve F beşti ve Ding Liren bunu bulamadı. Farklı bir varyant oynayacak ve burada sürekli bir şeyler bulması lazım. C beş oynandı. C beşten sonra at A dört ve at C altıya gittikten sonra burada Nepo'dan at B iki, at C dört fikrini bekliyorduk. Fakat burada Nepomniachtchi at C üç oynadı ve artık konum siyahlara iyi ve B, B birdeki fili buraya koydunuz ama artık çıkartamıyorsunuz. At B iki C dört oynasaydınız belki ileride C üç oynayabilecektiniz ama şu an at C üçte olduğu için C üç oynamanız ve fili çıkarmanız artık çok zor. A altıyı hemen istemek istedi Nepo, evet, ama A beş oynanıyor ve A beşten sonra şimdi at D iki ve fil E altıdan sonra at C dörde geliyor ama siyahların konumu çok iyi. Sadece D beşi birazcık koruyarak sürmesi lazım. Vezir D yedi, vezir D sekiz yerine burada Ding Liren hemen acele etti ve D beş oynadı. D beşten sonra E çarpı D beş, at çarpı D beş ve artık beyazlar konumda iyi eğer at çarpı D beş alırlarsa. Ama almıyorlar ve fil D iki oynuyorlar ve konum siyahlara kazanç burada ve kolay bir fikir var. At F dört ve fili bu kadar kolay F dörde vuramıyorsunuz çünkü fil F altıdan sonra buralar sıkıntı olacak ve burada at F dört oynanı, oynansaydı eğer siyahlar çok güzel bir konumda kalacaklardı. Eğer kesmezseniz de at D dörtte gelecekti. Ama burada Ding Liren yine heyecanına yenik düşüyor. At C üç, fil C üç, her iki taraf için de burayı oynaması hiç kolay değil. Fil C dördü aldı, B C dört ve fil D sekiz. A beşi bırakmak istemiyor Ding Liren ama karşılığında da dikkat ederseniz beyazlar oyunu birazcık topladı gibi. Fil D iki tabii, tabii hemen C üç oynamak istiyor. Fili orada tutmak istemiyor.
Ve fil C yediden sonra siyahların fikri de bir şekilde D altıya veziri koyup artık buradan mat etmek. Ve güzel de bir fikir. C üç oynandı. Şimdi tabii ki dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi de vezir H beşe gitmesiyle aynı fikirle vezir H yediden yine bir şeyler istemek. O yüzden F beş ile beraber o çapraz kesildi. Aynı zamanda dikkat ederseniz Ding Liren de E ya da F piyonlarını sürmek için geliyor buraya. Kale E bir oynandı. Kale D sekiz ve kale A iki. Olur da ileride E dört oynanırsa D ikide fil sıkıntı kalacak diye burada hemen e, kale A iki oynamayı tercih etti. Zor bir hamle ama Nepo buluyor bunu. Vezir G altı, tabi vezir D altıya bakmak istiyor. Vezir E iki ve vezir D altı oynandı. Şimdi istek burada E dört ama G üç oynanıyor ve o çapraz kapandı. Kale D E sekiz, hemen veziri o hattan attık ve E dört oynandı. İşte burada beyazlar konumu toplamış durumdalar. D çarpı E dört ve at E beşten sonra burada vezir G ikiyi de buluyor Nepo ve konumu gerçekten çok iyi. Hele bilgisayara göre daha da iyi. Tabii ki sıkıntılardan bir tanesi şu. Vezir G iki geldikten sonra beyazlar F dört, E beş oynayacaklar ve oyun sonunda oyunu kazanacaklar ama siyahların da pratik şansları var. Şimdi at D üç oynanıyor. At D üçten sonra fil D üç ve vezir D üç ile birlikte burada artık beyaz, beyazların çözmesi, çözmesi gereken belli problemleri var. Onlardan bir tanesi de E F beş, kale E bir, fil E birden sonra vezir C dört ile birlikte piyonlar toplanıyor ve bilgisayarın önerisi burada kale D iki. Vezir C üçü bırakacaksınız. Vezir D beş şah. Şah buraya gittikten sonra vezir E altı ve artık fili koruduktan sonra kale D yedi geleceksiniz. Bu zor bir varyant ve burada kale A bir oynandı. Kale A birden sonra kale F beş ve oyun artık eşit. Ve beyazların baskı altında kaldığını görüyoruz. Çünkü dikkat ederseniz bu fili ve kaleyi daha iyi bir şekilde oyuna koyması lazım. A piyonu geçer ve C üç olur da düşerse iki tane geçeri kalacak siyahların ve bunun karşılığında beyazların neyi var? Fil D iki oynadı hemen gelişebilmek için H altı oynanıyor. Arka sıralardaki muhabbetlerden kaçmak adına vezir C altı ve ver fili diyorsunuz. Kale F yedi ile tutuldu. Kale E bir daha bir kareye geldik ve şah yediden sonra fil E üç oynandı. C üçü Nepomniachtchi bırakıyor ve karşılığında vezir E dört oynamak isteyecek. Belki burada vezir E dört oynasaydı bu konumu berabere diye anlatacaktık ya da hiç anlatmayacaktık bile. Ama fil E üçten sonra fil E beş oynamayı tercih ediyor. Ding Liren'in acelesi yok. Diyor ki ben fil C üç alacağım. Fil B dörtten sonra buraları korumak istiyorum. İstersen burada vezir C beş ya da fil C beş alabilirsin. Ama hala benim A geçerim var diyor. Ve burada vezir E sekiz. Nepomniachtchi oynamaya karar verdi. C üçü bıraktı. Kale C bir ve burada kale F altı. Tabii ki kale çarpı C üç ve devamında burası boşta kalacaktı. O yüzden mecburen kale F altı kaçtı. Ve vezir D yediden sonra buradaki hamle şu. Vezir D bir istiyorsunuz ve aynı zamanda vezir C ikiden sonra ver şahı ver C üçü diyorsunuz. O yüzden vezir E iki tek hamle ve Ding Liren bunu tereddütsüz sekiz saniyede buldu.
sekiz saniye de değil hatta. Daha, daha da erken bulmuş olabilir. E, tam olarak şu anda süreyi göremiyorum. Vezir E ikiden sonra şimdi burada Vezir D beş. Vezir D beş ile beraber Nepomniachtchi artık berabere yapacağım. Vezir E dört, Vezir D beş sürekli berabere hamleleri var diyor. Fil B dört oynandı. A ve C'ye tutundu tabii ki burada. Vezir E dört, Şah G sekiz, Vezir D beş, Şah H yedi ve Vezir E dörtten sonra burada Ding Liren beraberliği reddediyor ve, ve diyor ki ben burada iyiyim çünkü iki tane geçerim var ve ben bu oyunu oynamaya geldim diyor ve kare G altı oynuyor. İşte burada H dört oynamalısınız ve devamında H beş istemelisiniz. Fakat burada Nepo Vezir F beş oynadı. Ve C dörtten sonra artık H dört yok. Çünkü vezir D üç var ve bunu kaçırdığı için Nepomniachtchi zorladığı bu oyunu bir dakikada kayıp halde oynayacak. Ve vezir F üçten sonra kale F altı, vezir G dört, C üç artık bu piyonları kim nasıl tutacak? Kale D bir ile ancak e, veziri istiyorsunuz. Vezir G altıya gitti. Vezir C sekiz, o C iki ilerleyişini bir noktada tutmak istiyor. Kale C altı, vezir A sekiz ve kale D altıdan sonra Ding de bir noktada oyunu böyle sakin sakin kazanmak istiyor. Kaleleri keselim diyor ama vezir E dört var bu sefer. Vezir G altı oynarsanız vezir C dört ve C piyonunu ve aynı zamanda A piyonunun sürülmesini bir noktada engellemeye çalışıyor. Şimdi vezir B bir oynandı. Şah H iki ve A dört artık oynanabiliyor ama evet B dördü tuttunuz. A piyonu ilerleyecek. Çok güzel. Müthiş bir fikir ama fil D dört var. Fil D dörtten sonra konum berabere çünkü vezir C yedi ile beraber G yedi isteyebiliyorsunuz. Ama A üçten sonra öncelikle H beş oynamanız lazım. Eğer H beş oynamayıp Nepo gibi vezir C yedi oynarsanız işte burada vezir G altı var. H beş bunu kesiyordu ve Nepo bunu kaçırdı ama nasıl kaçırmasın? yirmi saniyesi vardı ve vezir G altıdan sonra artık konum kurtarılamıyor. Vezir C dört C ikide sürülüyor ve fil E üçten sonra şimdi fil D altı. Filin artık A üçü pardon C üçü tutmasına gerek yok. A üçü zaten tutuyor ve ilerleyen zamanlarda fili E beşe koyacak, fili B ikiye koyacak. Çok rahat bir şekilde kazanacak bu oyunu. Şah G iki oynandı. H beş oynanıyor ve buradan sonra şah F bir ve yaklaşmaya çalışıyor Nepomniachtchi ama fil E beş var. Çünkü dediğimiz gibi fil B iki ve G dört'le beraber artık olabildiğince atmaya çalışıyor. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor Nepomniachtchi. Çünkü olur da belki vezirle alırsa vezir C iki alacak ama yani burada değil. Ve bir dakikası olan Ding Liren çok kolay H G dördü buluyor. H beş oynandı. Vezir F beş ve vezir D beşten sonra E burada yani yapacak çok da fazla bir şey yok. En azından hamle fırlatmak istiyor Nepomniachtchi. G üçle beraber F ikiye bir baskı var. F dört oynandı ama A iki var burada. A ikiden sonra vezir A iki alırsanız fil F dört gelecek ve e, yani A iki almazsanız da A bir zaten burada vezir çıkıyor. O yüzden mecburen almak zorundasınız. Ve fil F dörtten sonra Nepomniachtchi bu oyunu daha fazla oynamak istemedi ve terk etti. Ve Ding Liren masa başında kaldı. Duygulandı ve dünya şampiyonu, yeni dünya şampiyonu Ding Liren oldu. Umarım keyif almışsınızdır. Burada size özetleri aktarmaya çalıştım bu kanalda ve normalde de videolar yüklediğim bir kanal. Sizlerin de abone olmasını istiyorum. Tekrar burada başka özetlerle görüşmek üzere. Tekrardan Ding Liren'i tebrik etmek lazım. Harika bir şampiyona yaşadık. Ee, çok güzel galibiyetler vardı ve Ding Liren burada psikolojisini diri tuttu. Son oyunda kazancı oynadı. Nepo'da oynamasına rağmen burada Ding Liren dünya şampiyonu oldu. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.